Herkese merhaba, Sat Nam. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kriya çalışacağız. Çalışacağımız set sağlıklı bağırsaklar üzerine yapılacak bir kriya olacak. Normal şartlarda kişi hastalanmadan önce bağırsak hareketlerini izleyerek ve gözlemleyerek bunu erkenden anlayabilir. Dolayısıyla bağırsak hareketleri aslında bağırsaklarımız sağlıklı bir yaşam sürmemiz için daha önceden bize alarm veriyor. Eğer sen de sağlıklı bir yaşam istiyorsan günde 30 dakika bu seti her gün tekrarlayabilirsin. Hazırsan yavaş yavaş başlayalım. Rahat bir oturuşa geldiğine emin ol. Bağdaşlı olabilirsin veya dizlerinin üzerine olabilirsin. Ellerini göğüs kafesinin ortasına doğru yerleştir ve avuç içlerini birbirine sürtmeye başla. Eller iyice ısınsın. Enerji avuç içlerinde olmaya devam etsin. Ve ellerini tekrar göğüs kafesinin ortasına doğru yerleştir. Açılış mantrası olan Om Namo Gurudev Namo için derin bir nefes al. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Yavaş yavaş gözlerini aç ve pratiğe hazırlanmaya başlayalım. Bu çalışmayı daha çok ayakta yapacağız. Dolayısıyla yavaş yavaş sizi ayağa doğru alayım. Ayağa kalktım. Bir kronometre kullanacağım. Yaklaşık bir dakika yapıyor olacağız pozu. Öncelikle bacaklarım kalça genişliğinde açık olacak. Ve belki birazcık daha kalça genişliğinden biraz daha fazla açabilirsin bacaklarını. Kollar iki yanda olacak ve avuç içleri yere doğru bakacak. Kollarımız tamamen paralel olmaya çalışıyor. Öncelikle nefes alacağım ve sol tarafa doğru Katlanmaya çalışacağım. Sol kolumu da yukarıya doğru uzatacağım. Tekrar yükseleceğim yukarı. Aynı poza tekrar geleceğim ve tekrar nefes alır verirken öne doğru katlanıp hafif bir twist yapıyorum. Hazırsanız başlayalım. Şöyle derin bir nefes al. Kollar iki yanda, avuç içleri yere doğru bakıyor. Nefesi aldım. Nefes verirken sol ayağıma doğru katlanıyorum ve yukarı doğru hafifçe bakıyorum. Tekrar al nefes. Nefes verirken soldasın. Al nefes. Nefes verirken soldasın. Al nefes. Nefes verirken soldasın. Tekrar al nefes. Nefes verirken soldasın. Son 20 saniyemiz. Aldım nefes. Nefes verirken soldayım. Al nefes. Nefes verirken soldayım. Son kez al nefes. Nefes verirken soldayım. Yükseldim yukarı doğru. Kolları hiç bozmadan bu sefer sağ tarafa doğru uzanacağım. Aldım nefesi. Nefes verirken sağ taraftayım. Tekrar al nefes. Verirken sağ taraf. Al nefes. Verirken sağ taraf. Tekrar al nefes. Verirken sağdayım. Al nefes. Verirken sağdayım. Al nefes. Son 15 saniyemiz. Verirken sağdayım. Al nefes. Verirken sağdayım. Son kez yapıyorum. Yavaşça eller iki yana doğru düşsün. Bir süre burada dinlenmeye devam edeceğim. Şöyle derin bir nefes al. Sakince ver nefesini. Nefeslerini sakinleştir. Son kez derin bir nefes aldın. Sakince verirken yavaş yavaş gözlerini açabilirsin. Gözlerin kapalıysa. Yine aynı hareketteyim. Ancak bu sefer her öne doğru katlandığımda bir 5 saniye kadar kalacağım ve diğer tarafa doğru yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Önce kronometremi sıfırlayayım.
Ve kollar yine yukarıda, bacaklar hafif kalça genişliğinden biraz daha açıkta. Nefesi alıyorum ortada. Nefes verirken soldayım. Tekrar yükseldim. Nefes verirken sağdayım. Tekrar yükseldim. Nefes verirken sol taraf. Yükseldim. Nefes verirken sağ taraf. Yükseldim. Sol taraf. Yükseldim. Sağ taraf. Yükseldim. Sol taraf. Tekrar yükseldim. Verirken sağ taraf. Yükseldim. Verirken sol taraf. Yükseldim. Verirken sağ taraf. Yükseldim. Verirken sol taraf. Yükseldim. Sağ taraf. Tekrar yükseldim. Sol taraftayım. Son bir dakikanın içindeyiz. Yükseliyorum. Bir 5 saniye kadar kalmaya çalışıyorum. Tekrar öne doğru katlandım. Sol tarafa doğru. Yükseldim. Sağ taraftayım. Yükseldim. Sol taraftayım. Tekrar yükseldim. Tekrar yükseldim. Sol tarafa geldim. Son birkaç saniyemiz, son 15 saniyemiz kaldı. 15 saniye sonra yavaş yavaş bitireceğiz çalışmayı. Tekrar yükseldim. Sol taraf. Tekrar yüksel. Son birkaç saniye. Ve son kez yükseldim. Derin bir nefes aldım. Sakince verirken kolları yavaş yavaş iki yana doğru bıraktım. Bir süre buradayım. Bir süre dinlenmeye çalışıyorum. Nefesi sakinleştirmeye çalışıyorum.
Birkaç derin nefes daha burada kal. Sakinleştirmeye çalış nefesini. Ve yavaş yavaş gözlerini açmaya başla. Eğer gözlerin kapalıysa. Yine aynı hareketi yapacağız ama bu sefer her eğildiğimizde biraz önce 5 saniye kalıyorduk. Şimdi 25 saniye kadar öne doğru katlandığımızda kalacağız. Kronometremi tekrar sıfırlıyorum ve bu sefer biraz önce 3 dakika yapmıştık. Bu sefer 2 dakika kadar çalışmayı yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Kolları yukarı doğru aldım. Yine kollar yere paralel. Nefes aldım. Nefesi verirken sol tarafa doğru katlandım. Ayak bileğimden yakalayabiliyorsam yakaladım ve yukarı doğru bakıyorum. Kalmaya devam ediyorum. Tekrar yüksel. Bu sefer sağ tarafta 25 saniye kalıyorum. Tekrar yüksel. Sol tarafa doğru eğil. Derin bir nefesle yüksel. Ve diğer taraf. Tekrar ortaya doğru gel. Şöyle derin bir nefes al. Sakince nefesi verirken kollar iki yana doğru düşsün. Şöyle bir rahatlat, kollarını rahatlat. Nefesi rahatlat. Bir süre yine burada kalalım.
Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken yavaş yavaş gözlerin kapalıysa gözlerini aç. Şimdi hareketi yine aynı şekilde yapacağız ama bu sefer solda 2 dakika kalacağız, sağda 2 dakika kalacağız. Hazırsanız önce kronometremi başlatayım ve yükseldim yukarı doğru. Kolları iki yana açtım. Nefesi aldım. Nefes verirken sol tarafa doğru döndüm ve 2 dakikam başladı. Yukarıya doğru bakmaya çalışıyorum. Üst gövdeyi biraz daha çevirmeye çalış. Ayak bileğinden destek alarak. Derin nefeslerde kalmaya çalış. Son 1 dakikamız. Göğüs kafesini iyice çevirmeye çalış. Yukarı iyice bakmaya çalış. Son 30 saniyemiz. Son 10 saniye. Ve yavaşça belinden doğrul. Kollar yine iki yanda. Bu sefer sağ tarafa doğru uzanıyorum. Nefesi aldım. Nefes verirken sağ tarafa doğru kendini döndürdün. Derin uzun nefesler. Kolunu yukarı uzatmaya devam et. Üst gövdeyi çevirmeye devam et. Son 1 dakikamız. Göğüs kafesini iyice aç.
Derin uzun nefeslere devam. Kolu yukarı doğru çekmeye devam. Son 30 saniye. Derin uzun nefesler alıp vermeye devam. Son 10 saniyemiz burada. Kolu yukarı doğru çekmeye devam et. Üst gövdeyi çevirmeye devam et. Ve yavaşça belimden yavaş yavaş doğruluyorum. Derin bir nefes aldım. Nefes verirken yavaşça kollar aşağı doğru iniyor. Bir süre yine burada kalmaya devam ediyorum. Kolları dinlendir, bacakları dinlendir. Son kez derin bir nefes aldım. Yavaşça Şavasana için sırt üstü yatışa doğru geçiyorum. Birkaç çalışmamız daha olacak. Ama önce bacakları, kolları, omuzları rahatlatmak için 2 veya 3 dakika Şavasana'da kalabilirsiniz. Sırtı iyice yere bıraktın. El bilekleri dışarıya doğru bakıyor olsun. Bacakları iki yana düşürdüğünden emin ol. Her bir nefeste bedeni biraz daha rahatlat. Sırtı, omuzları, karnı rahatlat. Kolların, omuzların rahatlasın. Derin nefeslerin devam etsin. Bedenin her bir nefeste daha da ağırlaştığını deneyimlemeye devam et. Her bir nefeste daha ağır, daha dinlenmiş ve daha farkında. Bir 30 saniye daha burada kalacağız. Dinlenme pozunda veya şavasanada. Nefesini iyice rahatlat. Bedeni rahatlat.
Derin bir nefes al son kez. Sakince verirken dizlerini karnına doğru çek. Sola doğru dön veya sağa doğru dön. Ve rahat bir oturuşa doğru yerleş. Dediğim gibi birkaç çalışmamız daha var. Bu çalışma için hazırsan başlayalım. Ve tekrar ayağa doğru kalkıyorum. Bu sefer yine bacaklar kalça genişliğinden birazcık daha açıkta olacak. Kolları iki yana alacağım ve bu sefer sağ tarafa doğru esnerken sol kolumu yukarı kaldıracağım. İyice esneteceğim sol tarafımı. Sonra tekrar merkeze geleceğim. Diğer tarafa doğru uzayacağım. Hazırsanız başlayalım. Kolları iki yana açtın önce ve sağa doğru esnemeye başladım. Birkaç saniye buradayım. Tekrar merkeze doğru geldim. Sol tarafa doğru. Tekrar merkeze doğru gel. Sağ taraf. Merkeze doğru gel. Sol taraf. Son 15 saniyemiz. Merkeze doğru gel. Sağ taraf. Son kez yapacağım. Merkeze doğru geldim. Ve sol tarafa doğru esnemeye çalışıyorum. Yavaşça ortadayım. Derin bir nefes aldım. Verirken eller iki yana doğru düşsün ve bir süre yine rahatlayalım burada. Son kez derin bir nefes aldım. Sakince verdim. Yine kollarla yapacağımız bir çalışma olacak. Kollar yine iki yanda ve yere tamamen paralel. Sol tarafa dönerken nefes alacağım. Nefes verirken ortadayım. Tekrar sağ tarafa döneceğim. Nefes verirken ortadayım. Hazırsınız. Başlayalım. Derin bir nefes aldım. Kollar yere paralel. Sol tarafa doğru döndüm. Nefesi aldım tekrar. Nefes verirken merkezdeyim. Nefes aldım sağ taraf.
Verirken merkezdesin. Nefes aldım sol taraf. Verirken merkezdeyim. Nefes aldım sağ taraf. Verirken merkezdeyim. Aldım sol. Verirken ortadayım. Aldım sağ. Verirken ortadayım. Sola döndüm. Verirken ortadayım. Sağa döndüm. Verirken ortadayım. Son 5. Yavaşça merkeze doğru geldim. Derin bir nefes alıyorum burada. Verirken yavaş yavaş eller iki yana doğru düşsün. Yine bir süre burada kalmaya devam edelim. Derin bir nefes al son kez. Sakince verirken yavaş yavaş yere doğru oturdum. Rahat bir oturuşa doğru geldim. Eller dizlerin üzerinde. Çalışmanın bu bölümünü dilersen Şavasana'da, dilersen rahat bir meditasyon pozunda devam ettirebilirsin. 10 dakika dinleneceğiz. Ben burada dinlenmeyeceğim ama dersi bitirmeden önce 10 dakika dinlenerek bitirirseniz daha iyi olur. Elleri göğüs kafesinin ortasına yavaş yavaş al. Dersi yavaş yavaş bitirelim. Ve kapanış mantramız olan Sat Nam için derin bir nefes al. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam.